Evet, Fuzuli ve Baki'nin karşılaştırmasını yapacağız şimdi. Fuzuli'nin mesnevisi vardır Leyla ve Mecnun. Baki mesnevi yazmamıştır. Fuzuli aşikane gazelleriyle ünlüdür. Baki rindane gazelleriyle ünlüdür. Fuzuli acı ızdırap şairidir. Baki'de eğlence, içki ve içki meclisleri vardır. Fuzuli'de Azeri Türkçesi hakimdir. Baki'de İstanbul Türkçesi hakimdir. Fuzuli'de tasavvuf vardır. Baki'de tasavvuf yoktur. Fotokopinizde doldurursunuz. Şah İsmail'e geldik. İşledik zaten kendisini tekkede. Dehname adlı Azeri sahasının on mektup demek. Dehname ilk dehnamesi kabul edilir. Güvahi Pentname yazmıştır, Nasihatname. Sehi Bey, burayı fotokopide düzeltelim gençler. Heşt Behişt Anadolu sahasının ilk tezkiresidir biliyorsunuz. Türk Edebiyatı'nda Alişir Nevai Mecalisün Nefais'ti. Anadolu'da da Heşt Behişt Sehi Bey, bunu düzeltirsiniz. İlk tezkire yani biyografi olacak orası. Latifi'nin Tezkiretü Şuarası var. Alfabetik sırayla yazılan ilk tezkiredir. İlk biyografi ama alfabetik sırayla yazılan ilk. Seyyid Ali Reis'in de gezi yazısı var. Miratül Memalik, memleketlerin aynası anlamında yine e, bunu da bileceksiniz. Geldik on yedinci yüzyıla. Nefi Erzurumludur. Önce Darri, zararlı anlamına gelen, <clears throat> daha sonra da Nefi, yararlı anlamına gelen mahlası kullanmıştır. Bu mahlası ona Gelibolu Mustafa Ali vermiştir. Nefi övgü ve yergi şairidir gençler. Mübalağayı çok kullanır, abartmayı. Fahriye konusundaki başarısıyla bilinir, yani kendini övme konusunda. Kendini tüm sanatçılardan üstün tutar. Kendine güvenen, kasidede usta birisidir. Kaside kurallarını alt üst ederek kasidenin merkezine fahriyeyi yerleştirir. Yani kendini övme bölümünü. Eserlerine bakıyorum. Türkçe divanı var, Farsça divanı var. Bir de Siham-ı Kaza, kaza okları demek en ünlü eseridir. Hicivlerini yani eleştirilerini burada toplamıştır. <clears throat> Önemli bir eser. Nabi, Hikemi şiirin kurucusudur, öğretici şiirin kurucusudur. Hikemi gazelleriyle ünlüdür, Urfalıdır kendisi. Sahibin hikmet üzerine kurulu şiir anlayışının Türk edebiyatındaki temsilcisidir gençler. Eşyaya bir ibret gözüyle bakar ve Nabi ekolünü oluşturur. Medrese eğitimi aldığı yer Urfa, İstanbul, Halep'tir. yirmi beş yıl Halep'te kalmıştır, İstanbul'a gelmiştir. on yedinci yüzyılın ikinci yarısının en önemli şairidir. Hikemi şiirin önünü açmıştır. Nabi'den sonra Sümbülzade Vehbi, Keçecizade İzzet Molla, Ziya Paşa, Cevdet Paşa Hikemi şiiri devam ettirir. Ee, çağdaşlarının aşikane şiir yazmalarını kınar. Kendisi Hayriye'de şiir anlayışını açıklar. Şiirlerinde adab, toplum kuralları vardır. Yol gösteren bir şairdir. Eserlerine bakıyorsun. Türkçe divanı var. Farsça divançesi var. Divançe çok küçük demek. Sen Hayriye ve Hayrabat'ı bileceksin. Hayriye'yi Halep'te yazar. Oğlu Ebul Hayr Mehmet'e öğüt vermek için yazmıştır. Yani Nabi'nin oğluna öğüt verdiği mesnevisi Hayriye'dir. Dikkat ediyorsun. Sosyal hicviye ve pentnamedir.
Nabi'nin uzun hayat tecrübesinin ürünüdür. Oğluna ilim irfan sahibi olmasını tavsiye eder ve oğlu için en ideal mesleğin divan hocalığı olduğunu söyler. Hayrabat'ta Halep'te yazdığı ikinci mesnevisidir. Surname dördüncü Mehmet'in şehzadelerinin Edirne'de yapılan sünnet düğününü anlatır. Tuhfetül Haremeyn hac ziyaretinden beş yıl sonra yazmıştır. Zeyl-i Siyeri Veysi. Veysi'nin siyerine ek yazmıştır. Zeyl ek anlamına gelir. Münşaatı vardır. Özel ve resmi mektuplarını toplar. Geldim Naili Kadime, gazel şairidir. Neşati ile birlikte Sebk-i Hindi'nin öncüsüdür. Sebk-i Hindi neydi? Ağır dil demekti. Yabancı kelimeler kullanıyor. Uzun tamlamalara yer veriyor. Tasavvuf, ilahi aşk onun için önemlidir. Derin, girift yani karışık anlamları var. Çünkü Sebk-i Hindi'nin genel özellikleri bunlardı. Hayaller, ince ve süslü dil önemlidir. Edebiyatımızda ilk şarkı şairidir Naili, önemli. <clears throat> Etkilediği kişiler var. Leskofçalı Galip, Yenişehirli Avni gibi. Eseri divanı var. Azmizade Haleti'ye geldik. Rubai ustasıdır. Hayyam-ı Rum diye bilinir. Rum Anadolu demek. Anadolu'nun Ömer Hayyam'ı yani. Sebk-i Hindi etkisi vardır yine.